He's gonna do it. Randy Orton.
Selam millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz ve de bir izleyicimiz atlamayıp oyunumuz başlıyor. Melih laga mı girdi, ne yaptı? Aynen, Melih şeyde başladı ve de yanımda Melih var.
Yo.
Az bir şey havada başladım be pampa.
S A.
Ee, yanımda Melih var.
Merhaba. Merhaba. Ben var.
Ee, arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın ve de Melih'in kanalına şu an ekranda çıkan linkte link ile abone olabilirsiniz. Ee, sen nereye doğru gidiyorsun be hacı ya?
Oğlum o dediğim yere gelsene.
Ben tam oraya doğru geldim de şu an ben az bir şey daha sınırları zorluyorum.
Aynen gençler, like yorum atmayı unutmayın. Ahmet'in emeklerinin karşılığını vermeyi unutmayın. üç el oynadık. Üçünde de bu gerizekalı herif ölüp ölüp durduğu için
Ben mi?
çıldırıyorum ya.
Melih adam geldi, Melih Melih Melih.
Oğlum bak vallahi Ahmet şaka yapma ya.
Ama şaka yapmıyorum, ciddiyim ben, ben adam değil miyim?
Ha ha vallahi şuradan sana bir korum ananız.
Aa siktir, hepsini aldı lan, bir şeyler at.
Bak vurma zaten iki kalbim var. Ananı. Tepemizde adam var Ahmet.
Ha siktir, doğruyu söyle.
Ahmet.
Bu taş kılıç, bu ta aman bu tahta kılıç elime nereden geldi anlamadım.
Allah çarpsın Gapple. Dur ben Gapple
Melih Melih ölürsen üstünü işerim ya.
<laughs> Kanka dur dur.
Bu nasıl bir laf oldu lan?
İşime kanka.
Ölme sakın, söyleyeyim bak.
Oğlum. Allah! Kanka.
O öldü lan.
Adam gitti ya. Ahmet vurursam var ya.
Adam var, adam var, adam var.
Aşağıda adam var.
Ne yapacağız? Ha, yukarı çık.
Oh my god. Hayır Ahmet gel.
Yukarı çık.
Ahmet alırız.
Ulan nerede alırız, ben ne kıdım?
Bir şey olmaz.
O adamın itemları nerede?
Kanka al onları sen.
Mal sadece, sadece bu var. Yürü yürü. Gidelim biz buradan.
O adam nereye gitti abi?
Aralarda geçersin aralarda.
Aa, adam geliyor buraya.
Kaç kaç kaç.
Yürü kanka sen. iki tane diamond'ım var.
Al, al, alırız lan bunu, gel gel bu mal.
Dur kanka.
<laughs> Olta at.
Al kanka olta atayım sana.
Aynen olta at.
Al Efenis de atayım.
Olta ve yay. Oo adam adam beyler, işte görüyorsunuz. Ananı mı? Aa Melih. Melih Melih kaç.
Allah! Ahmet öldü mü? Ahmet kaç Ahmet!
Dur. Dalıyor ona.
Çek.
Kaç kaç, dal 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 şuna dal dal. Katniss atarsın haydi.
Ahmet geliyorum arkanızdan. Haydi bire.
Iron al şunu giy, al şunu giy.
Giydim, giyeceğim kanka, giyeceğim, bekle. Ahmet ben orada bir ket sataydım efsane olmaz mıydı la?
Aynen aynen aynen. Abi bu adam almam şimdi daha çok zorlaştı. Gel buraya moruk.
Almamız lazım ama.
Aynen öyle.
Ahmet coştur beni.
Mal mısın oğlum?
<laughs>
İleride de adam var, ileride de adam var. Sakin. Kara kıran. Adamın adına bak, kara kıran.
Abi bu adamı almamız lazım. Yürü yürü yürü, şu adamı şu adamı şu adamı.
Kanka o adam o adamı bekle.
Gel gel, ne yapıyorsun? Ben adamı kısırdım şu an, öldürdüm. Ulan ne piç adamsın lan sen.
Item at lan. Item at.
Ayakkabı at bana.
Vallahi yok.
Al.
Pantolon at. Gel gel şurada aa tim var tim var.
Attım pan pantolon attım. Nerede team var?
Kanka görmüyor musun şu ileride iki tane adam var ya.
Pişmiş mi ya, bilmiyorum ki.
Gel.
Team mi lan onlar?
Yok la. Oha üç kişi var la.
Hani oğlum neredeler? Bekle dur. Dur dur dur, one minute, one minute. One minute aga, one minute. Sen neredeler?
Gel gel gel.
Geliyoruz. Şu bu tekstür pack'le arkadaşlar. Adını söylerim. Aa şurada adam var. Gel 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 mal.
Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Söyledik başta Melihciğim.
Söyledim mi? Gel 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 gel. Bak kanka şu denizdeki kekoyu kıskır, kıs, kıstıracağız. Bu adam bizi görmez umarım.
Arkamda adam var.
Vur Ahmet! Ahmet vur!
Oğlum çok gerindi. Oo bunun bir kılıcı yok.
Adam.
Vur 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 vur. Vur vur, boost me boost me boost me. Boost me. Şuna şu o öldürdü. Hel helal olsun ya. Adamın oku oku oldu. Melih boost Melih.
Dur uç.
Ulan ne yapıyorsun canım az? İki buçuk kalp gidiyor.
Kanka sana vurdum işte.
iki buçuk kalp gidiyor her vurduğunda. Mallık yapma.
<laughs> Kanka alırsın.
Melih, Melih. O adamın o ok almaması lazım. Mal mısın sen, ne yapıyorsun?
Allah bana da vuruyorlar.
Ö- öleceğim ne, az daha öl- ölüyordum ha.
<laughs> Kanka bana da vuruyorlar. Kanka arkamda adamlar var.
Dur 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 dur. Şu adam ölecek, ölecek herhalde, ölecek. Aga dön artık.
Kanka bak öl. Hadi Ahmet.
Melih ben bu adamı oy- oyalıyorum o zamana kadar. Bu bana vuruyormuş ya.
<laughs> Ahmet bak gel o tekneyle beni busla.
Aynen öyle yapacağım. Adam direkt altına gir Melih. Dur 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 dur.
Buslasana.
Ulan vur artık şu adamı, öldür. Gel sen mi şu tekneye gel bin. Çık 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 çık. Senin ben aklını ya.
Ana.
Busla. Busla.
Ya Ahmet ya bir adam uğruna düştük yollara.
Aynen aynen. Busla, son bir bus.
Busla beni. Busla.
Busluyorum.
Allah. Cici. Ahmet ananı avradını.
<laughs> Hepsini de aldım.
Yürü karaya çıkmamız lazım.
Hepsini de aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Buslayarak gideceğiz şimdi. Yürü Ahmet. Bak karada da iki kişi kovalaşıyor.
Ee, yemeğim de kalmamış fazla ya, neyse.
Bende de bir tane avuç var.
O oltam bitecek lan, var mı fazladan olta?
Yok bir tane.
Oltam harbi sınırsız kullanmam lazım bu saatten sonra.
Ya yürü Ahmet ya. Diamond Sword craft edeceğim aşkım.
Eee, <laughs> Vay be, ben de ne ben Golden Sword craft edeceğim yani, yap imkansız.
Olta yetişecek mi? Yetişmedi.
Yetişir yetişir, bekle yetişir.
Sen karaya çıkacaksın ama ebeninkini çıkarsın.
Evet, sağ sağda adamlar var.
Gördüm kanka. Korkmana gerek yok, yanında kocam var.
Geri yanımda bir geri zekalı var.
<laughs> Diamond Sword craft edeyim de ben bir. Beklesen beni Ayşe. Ops. Ahmet yanımda adam öldü.
Sa- Kaç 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 abi, ben de su- sudayım ya yalnız ben de.
İki kalbim var Ahmet.
O öldün o zaman, G G P yapacak bir şey yok kardeş.
Şaka yapıyorum gerizekalı.
Şş, abinin adam gibi konuş, adam gibi cevap ver abine.
Yedek olta buldum.
Hadi canım at bana. At bana lan.
Al.
Ne bakayım onun canı ne?
Yalnız benim yemeğim bitti.
Benim de yemeğim yok.
Vallahi yemeğim bitti Ahmet.
Benim de al atayım ya bana.
Aa, adam geldi, adam geldi.
Kaç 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 kaç. Oo helalsin be. Koca yürekli Melih.
Abi lagı girdi, lagı vur lan, vur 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 Ahmet. Anan.
Hmm, mal Melih. Ya oynamayı bilmiyorsun. Oyuna girmişsin ya.
Ya sen bir yürüsene, sen ne ket derdindesin.
Mal bir tane okum vardı onda da. Oo shit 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 shit.
Vur vur.
Adam vur kırbacı, vur kırbacı.
Ahmet bir çek ya.
Sen geri zekalısın ya harbi bak, ciddi söylüyorum, sen geri zekalısın.
Bir ölecek bu, ölecek, vur bana, busla beni.
Ulan önündeyim, önünde mal. Bak senin sonra geri zekalısın sen ya.
Sana vurdum.
Ya yemin ederim sen nasıl oynuyorsun ya?
<laughs> Seni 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 vurdum lan.
Aa tamam öldü o. Sanıyor ki benim parkurum kötü. Ama bilmiyor ki benim parkurumdan daha iyi.
Aha.
Çünkü ben parkur prosuyum.
Ben de Adriana Lima.
Gerizekalı. Görmedin mi ne yaptığımı?
Görmedim abi. Pardon. Bir daha.
Abinden daha çok adamı aşağı attım.
Bak öleceksin, çekilir misin? Aşağı mı?
Aşağı mı attım, ne yaptım, bir şeyler yaptım aynen. Gel gel Melih, boost me, Melih boost me. Boost me, boost me, boost me. Lan boost me, adam beni boostluyor, niye vuramıyorsun?
Oğlum adamla aynı anda ok at.
Melih adam iki metre uzağımda, adam beni senden daha iyi boostluyor lan.
<laughs> Ya çek ya, bu işi bitirmenin vakti geldi.
Harbi bak. Ya şöyle yumruğunla vu-, bir jitter yapacaksın bana doğru, yaptığın iş. Ha öyle. Yapacağın şey bu.
<laughs> Diamond Sword'la vurdum kanka, kusura bakma.
Geri zekalısın sen ya, yemin ederim.
<laughs> Yürü lan yürü bak. Ahmet bak var ya.
Orada alırdık var ya bu adamı, orada indirmiştik şimdi bu, bu adamı.
Ben de lag var abi, sikeceğim ama ya.
Ya lag ne alaka, o kadar çok da lag yok yani, şimdi abartma. Baba nereye yaktı gerizekalı?
Ne yapıyor lan bu?
Mal mal bu.
Kanka tepemizde yalnız adam. Ha şeyleri kırdı. Allah!
Kapışıyor musun sen?
Öldüm geri zekalı.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Allah! Ahmet ananı sik.
<laughs> Kaç diyorsun sen, kes sesini.
Sen öldürdün lan beni.
Kes sesini, ben, ben devam edeceğim, kes sesini. <laughs> Ben sana
Amına koyayım Ahmet ya.
Ben seni öldürmedim. Sen kendin gittin. Kaç diyorum hala. Ölüyorum diyorsun.
Lan beni sen öldürdün gerizekalı.
<laughs>
Ya bir de gülüyor ya. Amını sikeyim Ahmet ya.
Videodayım ben, kes sesini, devam edeceğim.
Kapat lan videoyu.
Hayır aga, devam edeceğim, Allah Allah, sana ne? Ee, şöyle şunları da şuraya koyalım. Adamlar nerede ya? Adam yeri söyle Melih. <laughs> Gerizek.
Ahmet abi şerefsizsin oğlum sen ya.
<laughs> Oğlum ben seni öldürmedim.
Sen öldürdün oğlum.
Bir izlersin.
Neyse. Sen deathmatch kaldığın videolar atıyor musun lan?
Evet, sen kendin salaklık yapıyorsun, anladın mı?
Ahmet sen öldürdün oğlum.
Ben seni öldürmedim.
Bak benim orada var ya F N S'li adam, o adam öldü orada.
Anladım.
F N S'li yaktım, benim canım yedi iken falan direkt üç buçuğa düştü. Ahmet direkt ortaya koştu lan.
Allah kahretsin.
Takım bunlar.
Team.
Yürü Ahmet yürü.
Belki bu adamı buradan kaçırmam lazım. Bu adam oynamayı bilmiyor, evet. Oha, adama bir koymuşum baba. Çene geldi buradan buraya. Neyse kalsın. Bekle, bu adama kendini satar mıyım ya?
Atarsın atarsın.
Diğer adam gelirse söylesene.
Tamam.
Girdi mi götüne?
Salak ben ne dedim, atamazsın mı dedim. Git ona da dal lan.
Senden mi emir alacağım lan?
Evet.
Evet, G G mi beyler? Bir dakika dur. Aa, suda yakaladı. Ama gerizekalılık yaptı. Aga adam son anda dengemi bozmayı başardı yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bir gapple yediğimi sansın. Daha güzel olur.
Geri zekalı ya, altına uçuyor yapılayım zannettim diyor.
<laughs> Güldürme.
<laughs> Salak ya.
Neyse G G. <laughs> Neyse arkadaşlar, Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Başka Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ve de videoyu like ve yorum atarsanız cidden beni çok sevindirirsiniz.
Benim de kanalıma abone olun.
Melih'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayanlar abone olabilirler. Ve de bu şıkkı tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder diyerek videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. İyi günler.